Oyun çok çekişmeli geçiyor. Şimdi Bebe de. Pepee aldı, olamaz. Bebe de tekrar. Bebe vurdu. Şimdi Pepee de. Bebe vurdu.
Merhaba. Bugün Bebe ve Pepee ile birlikte futbol oynuyoruz. Şimdi top Pepee'de. Bebe aldı. Bebe vurdu. Şimdi Pepee'de.
Şimdi Pepee Bebe ile karşı karşıya. Pepee vurdu. Ha! Tuttum. Ben bu kadar basit gol yemem. Merhaba arkadaşlar. Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Merhaba Johny. Tabii ki bizimle oynayabilirsin.
Teşekkürler. Aa! Ayağım çok acıdı. Aa! Hadi Johny, yakala. Şimdi de sen yakala. Aa, aa, başım çok acıdı. Johny ile oynamak istemiyorum. Evet, o çok sert oynuyor. <laughs> Benimle kimse oynamak istemiyor. Bu tekerlerle oyun oynayamıyorum.
Hayır Johny. Senin tekerlerin gayet iyi. Motorun da çok iyi.
Hayır, motorum da tekerlerim de çok büyük. <laughs>
Endişelenme Johny. Ben senin kiminle oynayabileceğini biliyorum. Hadi gidelim. Şimdi neden bahsettiğimi daha iyi anlayacaksın. Dinozorlar.
Çok güzel görünüyor. Hadi hemen açalım.
Hadi o zaman açalım. Aa, burada bir sürü parça var. Paketi açalım. İşte bu dinozorun kafası. Buraya dinozorun gözünü takmalıyız. Bu parça buraya. Ve kapatalım. Hmm, sanırım buraya bir şey takmalıyım. Johny, şu vidaları verir misin?
Tabii ki Okan. Al lütfen.
Teşekkürler Johny. Hadi açalım.
Daha fazla sıkıştıramıyorum. Burada bir matkap var. Bu da dinozorun kuyruğu.
Yaşasın, çok güzel oluyor. Okan'a yardım etmeliyim. Ben de yapmak istiyorum Okan.
Tamam Johny. Burada başka dinozorlar da var. Burada bir dinozor daha var. Hadi onu da yapalım.
Bu da buraya. <laughs>
İşte bitti.
Ben de bitirdim Okan.
Bütün dinozorlar hazır.
Bu dinozorların adları ne?
Bu bir T-Rex. En büyük dinozor. Bu bir Velociraptor. En hızlı dinozor. Bu bir Triceratops. En güçlü dinozor. Üç tane boynuzu var.
Merhaba Triceratops, merhaba Velociraptor, merhaba T-Rex. Hadi arkadaş olalım. Tamam olur, arkadaş olalım. Futbol oynamayı sever misiniz? Biz futbola bayılırız.
Johny, arkadaşlarını futbol sahasına kasanda götürebilirsin. Beni de bekleyin arkadaşlar.
İşte geldik.
Hazırsanız başlatıyorum arkadaşlar.
Hey! Hmm, ben de yeni arkadaşlarla oynamak istiyorum.
Tabii ki arkadaşlar. Hadi gelin siz de katılın. Birinci takım Johny, Bebe ve Pepee. İkinci takım ise T-Rex, Velociraptor ve Triceratops. Artık maça başlayabiliriz. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşça kal.